Kor, yarı çıplak sevdalardan doğarmış aşksız sevişmeler. Güzel kök salmamışsa vitrinlik sevdalar, mecburiyete müebbet hapis yer. Özgürlüğe susamış, yanık, kurumuş bir çöl gibi düşer. Yüreğe vuran kalp atışları delip geçince, karşı kıyıya cesaretle söze düşer kelimeler. Çarpar yeşile, heybetli ile demlenerek yorgun yüreğim. Gerçeğini yaşayamayan sahte saatlerdir dostum. Dil lal olur, göz kurşun. Cümleler susar, bakışlar vurgun.